İyi bayramlar Lucescu. Oh. İyi bayramlar sürekli oyunu soğutup yerde yatan Kievli topçular. Oh. Hesap kapatılmıştır, intikam alınmıştır. Şimdi rahatça yatabilirsiniz. Arkadaş kafayı yiyeceğim ya. Kaçırdıklarıyla benim hayatımı karartan Michy Batshuayi oyuna giriyor, hayat kurtarıyor. Resmen paralel evrende yaşıyoruz. Sabah uyandığımda o yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Bakıyorum güneşe. Evet diyorum, doğdu güneşim. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo. Sonra üstümü giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum. Kiev'e çakıyorum efendim. Yani Trabzonspor'un bu gidişat hiç iyi gidişat değil. Fenerbahçe olmasa ülke puanı nanay. Vallahi ilk defa dalga geçmekte haklısınız kardeşlerim. Ben de anlamadım nasıl yenildiğimi ya. 10 kişilik takıma nasıl yenildim ya? Ulan o sondaki pozisyon offside olmayaydı.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.
Bu ne yapıyor la sabahtan beri? Hiç konuşmuyor, böyle kasılmış uzaklara bakıyor. Transfer şovu yaptı ya, havasından geçilmiyor beyefendinin. Sizin gibi köylülerle konuşarak nefesimi boşa tüketemem. Bugüne bugün yaptığım transfer şovuyla Los Galacticos'u kurmuş bulunmaktayım. Artık sizle ben farklı kişileriz oğlum. Sizle ben aynı değiliz. Yani nasıl söyleyeyim, aramızdaki farkı nasıl anlatayım örneklerle size. Mesela siz sabahın köründe kalkarsınız. Ben güne erken başlarım. Siz su içersiniz. Mesela ben sıvı tüketirim. Mesela siz banyo yaparsınız, ben duş alırım. Siz ölürsünüz, geberirsiniz, ben hayata gözlerimi yumarım. Yani siz fakirsiniz, ben zenginim. Vay arkadaşlar, bir insanın ışık hızıyla bu kadar götü kalkar mı lan? Oğlum transferlerle falan şampiyon olunmuyor ki. Öyle bir şey olsa ben her sene şampiyon olurdum. Bu şimdi transfer şov falan yaptığını zannediyor da aslında çok fena battı, haberi yok. Ya aslında transfer şovu da değil biliyor musun benim bu yaptığım? Benim bu yaptığım bir sanat. Evet bir sanat eseri. Düşünebiliyor musun? Dünya yıldızı Icardi'ye sadece 750 bin euro vereceğim. Sana yemin ediyorum geçen ay elektrik faturasına daha fazla verdim. Bak daha diğer transferleri saymıyorum ha. Matası, Raçitsası, Yusuf Demir'i, Matias Ross'u. Haydi bakalım. İşte ben de Tayfur Bingöl'ü aldım. Çok iyi topçu. Redmond'u aldım. Çok güzel. Hem bir de transfer çalımı attım bir tane son gün Fenerbahçe'ye. Tayyip Talha. Allah razı olsun. Bak adam İstanbul'a kadar uçak biletini de karşıladı. Çok sağ ol. Bak valla maaşını da ödemek istersen hiç sorun değil teyzemin evladı. Yapın oğlum yapın. Artık burama geldi ya. Bu sene mecbur şampiyon olmak zorundayım ya. Hepiniz kadrolarınızı Barcelona yapın. Hepiniz kadrolarınızı Bayern Münih yapın. Yapın oğlum. Basın amına koyayım. Tüm tuşlara basın. Benim amacım tüm tuşlara basmak değil oğlum. Tüm kuşlara basmak. <laughs> Bak görüyor musun? Sen hamsi olduğun için bu şakadan paçayı sıyırdın. <laughs>